Sokaklar tıklım tıklım. YouTuber Jin Kun, Tokyo'nun en işlek kavşaklarından birinde duruyor ve fark edilmeyi bekliyor.
インスタだったらいい。
on beş dakikada üç erkek Jin Kun'la flört etmeye çalıştı.
です。あ、これです。
あれ、ちょっと待って、知ってるかも俺。 <laughs> ちょっと待って。
これなんですよ。はい。
え、ちょっと待って、男の子。
はい。
びっくりした。
そうです。
え、なんかどっかで見たことあるなと思ったわ。
Jin Kun bir otokonoko. Yani bir manga akımından etkilenerek kadın gibi giyinen bir erkek. Otokonokoların çoğu dönüşümlerini sosyal medyada gösteriyor.
でもナンパ企画は一番人気。
En çok izlenen ve aranan videolar bana asıldıkları videolar. Ama sokakta beni tanıyan insanların sayısı artıyor. Bu da işlerin zorlaşmasına sebep oluyor.
から前よりはちょっとできにくくなってる。
üç yüz bin abonesi olan Jin Kun tutkusunu bir kariyere dönüştürmüş. Otokonoko cinsiyet kimliğini ya da cinsel yönelimi esas almıyor. Toplumsal cinsiyet kimliğinin dışa vurumu kabul ediliyor. Mana kendini kadın kıyafetleri giymekten hoşlanan heteroseksüel bir cis erkek olarak tanımlıyor. Makyajsız halini göstermek istemiyor. Her ay bu stüdyoya geliyor ve profesyonel fotoğraflarını çektiriyor.
Peki arka planla uyumlu bu fütüristik hizmetçi kıyafetleri nasıl? Bunu beğendin mi? Bunu ister misin?
Buradaki en popüler kıyafet ve makyaj paketinin fiyatı yüz euro. Düzenli müşteriler için bu para harcamanın keyifli bir yolu.
Başlangıçta ayda yüz civarı müşterim vardı. Şimdi ise bunun üç katı. Müşterilerimin neredeyse yüzde yirmisi ilk defa burada karşı cinsin kıyafetlerini giyiyor.
Mana sadık bir müşteri. Ayda yaklaşık beş yüz euroyu buraya harcıyor.
Buradaki her şey çok kaliteli. Bunu yaptıkça kadınları ve yaşadıkları bazı sorunları daha iyi anlıyorum. Mesela topuklu ayakkabıyla yürümek.
Dönüşüm tamam. Şimdi poz verme zamanı. Mana bu hobisinden arkadaşlarına bahsetmiyor ama eşinin haberi var.
Eşiyle buluşmaya tamamen kıyafet değiştirmiş bir halde gidiyor.
Evet ama bugünün kıyafeti biraz abartılı galiba.
Otokonoko mangalardan doğup sosyal medyada yayılan bir modadan daha fazlası. Erkeklerin kadın kıyafetleri giymesi Japonya'da yüzlerce yıldır var olan bir gelenek. Örneklerine geleneksel kabuki tiyatrosunda rastlanıyor.
Kendisi de kadın kıyafetleri giyen bir araştırmacı olan Hiroko Ashiyama'ya göre bu dönüşüm Japon kültürünün vazgeçilmez öğelerinden biri.
on yedinci yüzyılda kadın gibi giyinen çok sayıda erkek vardı. Ama on dokuzuncu yüzyılın sonunda yürürlüğe konan bir yasa, erkeklerin kadın kıyafetleri giymesini yasakladı. Bu yasağa karşı gelenler sokaklardan toplanıp tutuklandı.
Japon hükümeti bugün bu geleneği utançla anıyor ve ülkeye kötü bir ün kazandırdığını düşünüyor. Bazıları bugün bile toplumsal cinsiyet rollerini hedef alan bu kültüre karşı. Öte yandan bir kesim sosyal medya sayesinde bu kültürü yeniden keşfediyor. Artık otokonoko temalı barlar bile var. Bu bar on dört yıl önce açıldığında türünün tek örneğiydi. Burada çalışan herkes otokonoko.
Çok tarzlar. Duruşları, bakışları muhteşem.
Buraya ilk geldiğimde tedirgin hissettim. Ama hem çok şirin hem de çok çekiciler. Ayrıca benim gibi erkek oldukları için daha açık konuşabiliyoruz.
Ama herkes toplumsal cinsiyet normlarına meydan okuyan bu akıma karşı aynı ölçüde anlayışlı değil. Barın sahibi işleri büyütmek istemesine rağmen mülk sahibinin buna karşı çıktığını söylüyor. Ama yine de gençlerin bu konudaki tavrının değişmeye başladığının farkında.
Gençler bizi görmeye daha alışkın ve daha kolay kabul ediyor. Eskiden kadın gibi giyinen erkekler sadece gay mahallelerinde ya da seks işçisi olarak iş bulabiliyordu. Kadın gibi giyinmek isteyen bir erkeksen bu ikisinden birini seçmek zorundaydın.
Otokonokaların hem yurt içinde hem de yurt dışında tanınırlıkları artıyor. Bir yıl önce dünyanın en büyük Japon animasyon film festivalinde ödülü izleyicilerin oyuyla Otokonoko temalı bir yapım kazandı.